Mesleğin ne?
Babayım.
Aferin lan benim oğluma. Haydi babam. Haydi babasının oğlu be. Aferin oğluma benim.
Tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Yürüyen geldim yine.
Ara ara polisi ara, kara para gönlümde paça, elinde makine etrafı tara, dosyaya bakar düşman.
Meşhur değiliz ama adımızı illa bir yerden duymuşsunuzdur. Efsaneyiz oğlum biz. Sizin gibi teneke değiliz.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Arkamdan konuşan insanlar, devam edin. Küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Tabii ki de özeneceksiniz. Çünkü buralarda başka özenilecek birisi yok.
Gel göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem, delikanlı görsün.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Siz sizin olana sahip çıkın. Bizim olanı zaten alamazsınız.
Evliya Çelebi aslan gibi kuvvetli olarak tanımlamış onları. Nitekim dünyanın birçok yerinde Anadolu aslanı olarak tanınıyor. Kangalların ürkütücülüğü düşmana, dostuna ise olabildiğine sevecen.
Devran dönüyor. Herkese bol şans.
Vay le le le, vay le le vay vay, vay le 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 le, vay le le vay vay, vay le le vay vay, vay le le vay vay, oy le mine, oy oy le.
She like it.